Bismillahirrahmanirrahim. Geçenlerde bir arkadaşla sohbet ediyorduk ve bana şöyle bir dert yandı. Ne olacak bu çocukların hali? Bilgisayarın başından bir türlü kalkmıyorlar, başlarını kaldırmıyorlar. Varsa yoksa oyun, oyun, oyun. O kadar bağımlı olmuşlar ki tutkuyla oyun oynuyorlar. Bir bıraksan gece gündüz orada olacaklar. Ne yemek yiyecekler, ne de uyuyacaklar. Vallahi korkuyorum çocukların bu halinden. Böyle derken istemeden gülümsedim. Böyle olunca biraz bozuldu. Niye gülüyorsun? Bak ben dert yanıyorum. Gülümseyerek babalarını çekmişlerdir. Babaları da bağımlı dedim. Bir anda kaşlarını çattı. Nasıl olur? Benim ne bağımlılığım varmış. Ben ne oyun oynarım ne bilgisayar bilirim. Hadi oradan be dedi. Ben de sen de bağımlısın. Çünkü senin güvercinlerin var. Sabah kalkar kalkmaz doğruca güvercinin yanına gidiyorsun. Eşine, çocuklarına bir hayırlı sabahlar demek yok. Onlarla vakit geçiriyorsun ve işine de kahvaltı yapmadan alelacele koşa koşa gidiyorsun. İş dönüşü de aynı. Ne çocukların ne eşlerin gözün görmüyor. Varsa yoksa güvercinlerin. Onlarla vakit geçiriyorsun ve gelip çocuklar ne selam ne bir sabah demeden yatıyorsun. Hafta sonları çocukların, eşin iple çekiyor ama sen varsa yoksa gene güvercinlerin. Onlarla vakit geçiriyorsun ve evin ihtiyaçlarını, hatta acil ihtiyaçlarını almayıp güvercin alıyorsun. En pahalı güvercin bende olsun diyerek onlara bir tutkuyla bağlanarak güvercinler alıyorsun. Bu bağımlılık değil mi? Deyince ya ben huzur buluyorum, stres atıyorum ondan yanındayken diye bahane uydurdu. Ben de evet, aynı şekilde çocuklara da sorsak onlar da aynısını diyecekler. Biz stres atıyoruz, eğleniyoruz. Ne var bunun için, bunun ucunda diyecekler. Öyle deyince seninle konuşulmaz zaten dedi gitti. Maalesef günümüz insanı hepimiz bağımlıyız. Ama bu bağımlılığımızın farkında değiliz. Ama insan bunun için mi yaratılmış? Ömrünü boş yerlere heder etmek için mi yaratılmış? Bakın Cenab-ı Allah ne diyor? Biz insanı en mükerrem bir varlık olarak yarattık.
Mükerrem bir varlık olarak yaratılmışız. Ne demek mükerrem? İkram edilmiş, çeşit çeşit nimetler sunulmuş. En büyük nimetler insana verilmiş. İşte bunların başında da akıl geliyor. Ve bu akıl gibi en büyük nimet de bağımlılık. Evet, yanlış duymadınız, bağımlılık. İnsanın akıl kadar bağımlılık da en büyük nimetidir. Şöyle açıklayayım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, insan vücudunda öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bütün vücut iyi olur. Eğer o kötü olursa bütün vücut kötü olur. İşte o et parçası kalptir buyurmuş. Burada demek istiyor ki Peygamberimiz, iyiliğin ve kötülüğün kaynağı kalp. Kalbe neyle doldursan kalp o olur. Dolayısıyla sen de öyle olursun. İyilikle doldurursan iyi, kötülükle doldurursan kötülük. Kalp boşluğu kesinlikle affetmez. Ya iyiyle dolacak ya kötüyle dolacak. Eğer iyilik dolmazsa kötülük kendiliğinden dolar. İşte bağımlılık da aynen öyledir. Eğer sen iyi bağımlılık, yani güzel alışkanlıklar, güzel hobiler edinmezsen kötü bağımlılık kendiliğinden içimize girer. İyi bağımlılık, Kızılay, Yeşilay gibi kurumlara girer insan, orada iyilik yapar, canla başla çalışır. İşte bu bir iyilik bağımlılığı. Adam evine gelir, ailesiyle birlikte ebru yapar, tezhip yapar veya diğer farklı alışkanlıklar yapar veya ailesiyle birlikte satranç oynar. İşte bunlar iyi bağımlılıktır. Eğer bunlar olmazsa işte kötü bağımlılıklar girer. Bizlere televizyon, dizi, haber bağımlılığı olur. Çocuklarda da oyun bağımlılığı olur. Demek ki kötü bağımlılık yoktur. İyi bağımlılık girdiği sürece. O zaman iyi alışkanlıklar edineceğiz. Güzel hobiler edineceğiz. İşte o zaman kötü bağımlılıklardan kurtulacağız.